Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. CHP, SADAT hakkında suç duyurusunda bulundu ve SADAT'ın anayasal düzeni cebir ve şiddet yoluyla değiştirme kastıyla hareket ettiğini iddia etti. Peki SADAT nasıl kuruldu ve amacı ne? Diyarbakır'da gözaltına alınan ve 7 gündür terörle mücadele şubesinde tutulan gazeteciler halen adli mercilere sevk edilmedi. Gözaltılara yönelik protestolar sürüyor. Ankara'da son günlerde yaşanan sel, fırtına ve hortum hayatı felç etti. Uzmanlara göre Türkiye'nin iklim değişikliğinden bu kadar etkilenmesinin altında betonlaşma yatıyor. İstanbul Okmeydanı'nda kentsel dönüşüm projesi gerekçe gösterilerek hanelerin elektrik, su ve doğal gazları kesildi. Vatandaşın ihtiyaçlarını görmezden gelen ranta dayalı projelerin hayata geçirildiği eleştirileri dile getiriliyor. Ve Almanya'da enflasyon yaklaşık 50 yılın en yüksek seviyesine çıktı. Bunlar ilerleyen dakikalardaki konu başlıklarımızdı. Ama önce Türkiye'de siyasi gündemin bir numaralı maddesine bakıyoruz. CHP İstanbul İl Başkanı Cana Kaftancıoğlu'na verilen cezayı Yargıtay'ın onamasının ardından Kaftancıoğlu'nun siyasi parti üyeliği ve parti organlarındaki görevleri düşürüldü. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın CHP'ye gönderdiği yazıda Cumhurbaşkanı'na hakaret suçuyla devletin kurum ve organlarını aşağılama suçunun siyasi parti üyeliğine engel oluşturacak türden bulunduğu anlaşıldığından parti üyeliği ve parti organlarındaki görevlerinin sonlandırılarak parti sicil kaydına işlendiği bildirildi. Kaftancıoğlu ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada korkularının ecele faydası olmayacak ifadesini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi SADAT hakkında suç duyurusunda bulundu. CHP suç duyurusunda SADAT'ın anayasal düzeni cebir ve şiddet yoluyla değiştirme kastıyla hareket ettiğini iddia etti. Daha önce DW Haber'e konuşan SADAT Yönetim Kurulu Başkanı Melih Tanrıverdi, iç siyasetin bir unsuru değiliz açıklamasını yapmıştı. Peki SADAT nasıl kuruldu ve amacı ne? DW Haber bu sorulara yanıt aradı.
SADAT, 28 Şubat döneminde kadrosuzluk nedeniyle emekli edilen Adnan Tanrıverdi ve benzer şekilde irticai faaliyetleri nedeniyle emekli edilen askerler tarafından 2012 yılında kuruldu. Şirketin sitesindeki bilgilere göre SADAT savunmada Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptıktan sonra emekli olmuş general, üstsubay ve subaylarla astsubay çavuştan başçavuşa kadar çeşitli rütbelerde personel çalışıyor. Böylece TSK'nın en kritik birimlerinde çalışmış emekli askerlerin bilgilerini kullanan SADAT, yabancı ülkelere eğitim ve danışmanlık hizmeti verebiliyor.
Peki emekli askerlerin TSK'dan edindikleri bilgilerle yabancı ülkelere proje yapılmasıyla devlet sırları taşınmış olmuyor mu? DW Haber'e konuşan SADAT Yönetim Kurulu Başkanı Melih Tanrıverdi bu soruya, devlet sırları ayrı, askerlik bilgileri ayrıdır. Biz askerlik mesleğiyle ilgili stratejik danışmanlık yapıyoruz. TSK'nın gizli bilgilerini transfer etmek söz konusu değil yanıtını veriyor. Tanrıverdi, ülkelere yönelik projeleri tamamladıktan sonra Dışişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı ve MİT'e raporladıklarını ve onay aldıklarını da ekliyor. Peki SADAT'ın iktidarla ilişkisi ne?
Hassasiyetlerimize gösterilecek saygı oranında
Cumhurbaşkanı Erdoğan, SADAT yöneticileriyle alakasının olmadığını belirtmesine karşın SADAT, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra iktidarla yakın bir görüntü veriyor.
hem PKK.
SADAT'ın kurucusu emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi, Erdoğan'ın başdanışmanlığını yapmıştı. Tanrıverdi aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi oldu. Yine SADAT'ın kurucularından Gürcan Onat'ın askeri öğrenci alımlarına ilişkin komisyonlarda 2 yıl boyunca görev yaptığı ortaya çıkmıştı. SADAT'ın Türkiye'de eğitim kamplarının bulunduğu ve El Nusra'ya yardım tırları adı altında silah gönderdiği iddiaları da var.
Our mission is to provide services in the field of strategic consultancy, special ops and security training and support for the organization of the armed forces and internal security forces in the international arena.
Şirketin özel harekat ve istihbarat eğitimi verdiği de belirtiliyor. Peki SADAT, Birleşmiş Milletler'in silah ambargosu uyguladığı Libya'da herhangi bir çalışma yaptı mı? Melih Tanrıverdi 2013 tarihli projelerine ilişkin olarak hayır diyor ve ekliyor.
Our vision is to reorganize
Birleşmiş Milletler ambargosunu delmeyecek şekilde projeler yaptık. Fakat o dönem teknik ve mali teklif sunma aşamasına yaklaşmışken Libya karıştı. 2020 yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Libya Yaptırımları Masası bize yazı gönderdi. Biz de Libya'da herhangi bir faaliyetimizin olmadığını, ambargonun bilincinde olduğumuzu bildirdik. SADAT Suriye İç Savaşı'na müdahil oldu mu sorusuna da Melih Tanrıverdi hayır yanıtını vererek iddiaları reddediyor. Ancak Tanrıverdi 2012 yılında Türkiye'nin oradaki sınır bölgesinde güvenlik tedbirleri alması, sınır ötesi harekat yapması gerektiği ve göçü durdurması yönünde devletin tüm birimlerine rapor gönderdiklerini de söylüyor. Tanrıverdi, ÖSO'nun da bizden eğitim talebi geldi. Talep zamanı bunları kapsamlı şekilde raporlaştırdık. Konuyu yapabilir miyiz diye devletin ilgili kurumlarına sorduk ancak bir yanıt alamadık. Daha sonra da bu tür mahzurlu konulara girmemeyi tercih ettik. Yalnızca ülkelerin silahlı kuvvetlerine hizmet vermeyi uygun bulduk. Daha sonra TSK, ÖSO'ya Eğit Donat kapsamında eğitim verdi diyor. SADAT'ın 15 Temmuz darbe girişiminin bastırılmasında da görev aldığı, şirkete ait keskin nişancıların Boğaziçi Köprüsü'nde bulunduğu iddiası sıkça dile getirilmişti.
Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında geçen çarşamba gözaltına alınan ve aralarında gazetecilerin de bulunduğu 22 kişinin işlemleri sürüyor. Halen adli mercilere sevk edilmeyen gazeteciler için alınan 4 günlük ek gözaltı süresi yarın dolacak. Gözaltı kararını veren savcılık, gazetecilerin terör suçuna karıştıkları için gözaltına alındığı iddiasında. Peki gözaltındaki gazetecilerin avukatları ve meslek örgütleri bu iddiaları nasıl değerlendiriyor?
Diyarbakır'da geçen çarşamba günü gözaltına alınan ve 7 gündür terörle mücadele şubesinde tutulan gazeteciler halen adli mercilere sevk edilmedi. Gazeteciler hakkında dijital delillerin henüz tam toplanamaması gerekçesiyle verilen 4 günlük ek gözaltı süresi yarın dolacak. Ancak gözaltı süresinin son kez 4 gün daha uzatılması bekleniyor.
Gözaltı süresi 7. güne çıktı ve 7 gün artık gözaltındaki kişilerin yorulmasına, sıkılmasına ve kötü muameleye maruz kalmasına yol açmakta. Yani şunu açık bir şekilde söyleyebiliriz. İçeride gerilmeye başladılar. İçeride memurlar tarafından da gerilmeye başlandılar açıkçası. Müvekkillerin gözaltında uzun süre tutulmasının artık bir cezalandırma pratiğine doğru gittiğini belirtebiliriz.
Gazetecilerin gözaltına alınması bugüne kadar birçok meslek örgütü tarafından protesto edildi. Bugün de operasyonun hedeflerinden biri olan Jin News ofisinin önünde açıklama yapıldı.
8 Haziran'da yapılan bu operasyonun amacının ne olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Bundan dolayı ne kadar kriminalize ederseniz edin, ne kadar baskı uygularsanız uygulayın, hakikatin sesi olmaya devam edeceğimizi bir kez daha yineliyor. Tüm arkadaşlarımızın bir an önce bırakılması çağrısı yapıyoruz.
Soruşturmayı yürüten savcılık, gözaltına alınan gazetecilerin PKK'nın basın komitesi yapılanmasında yer aldığını ve örgütsel maksatlı haber ve programlar yaptıklarını iddia ediyor. Savcılığa göre yapılan haberlerde örgüt propagandası yapılıyor, örgüt üst yönetiminin talimatları aktarılıyor ve Diyarbakır'dan kalkan savaş uçaklarının hava harekatları son dakika bilgilerle örgüt mensuplarına aktarılıyordu.
Aslında iktidar tüm muhalefeti ekarte etmeye çalışıyor. Bunların başında da aslında basın geliyor. Çünkü onların yaptıkları ihlalleri duyuran pozisyonda olan gazeteciler var. Bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Biz de bu durumu aslında kabul etmiyoruz. Yani ne olursa olsun biz gerçekleri halka ulaştırmaya devam edeceğiz.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü yetkilileri gözaltındaki şüphelilerin işlemlerinin devam ettiğini ve en kısa zamanda adli mercilere sevk edileceklerini bildirdi.
Türkiye son yıllarda sık sık iklim felaketlerine sahne oluyor. Ankara'da son günlerde yaşanan sel, fırtına ve hortum başkenti hayatı felç ederken gözler iklim değişikliğinin Türkiye'deki etkilerine çevrildi. Peki yaşanan felaketler sadece küresel ısınmayla mı ilişkili? Uzmanlara göre Türkiye'nin iklim değişikliğinden bu kadar etkilenmesinin altında betonlaşma yatıyor.
Türkiye iklim değişikliğinin etkilerini şiddetli şekilde hissediyor. 2021'de Batı Karadeniz, İzmir ve İstanbul sel felaketlerine sahne olmuş, güneyde 124 bin hektarlık orman alanı yangınlar sebebiyle kaybedilmişti. Peki iklim felaketlerinin artmasının altında hangi nedenler yatıyor?
Kentler sadece betonlaşmayı ve büyümeyi dikkate aldı. Şu anda kentler, herhangi bir kente, işte gördünüz, tarihi rekorları kırmaya falan gerek yok. Bazen rekor yağış da düşmüyor aslında. Ankara'da, İstanbul'da dikkat ederseniz 1 metrekarede 30 kilogramlık bir yağış bile işte Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de yağışa bağlı kentsel sellerin, su baskınlarının oluşmasına yol açıyor.
Küresel iklim değişikliğinin Akdeniz havzasındaki etkilerinden biri hava sıcaklıkları artarken sağanak yağışların daha şiddetlenmesi. Türkiye'de bundan payını alıyor.
Sıcak hava dalgalarının hem gece hem gündüz sıcakları açısından sıklığı, süresi, şiddeti, büyüklüğü istatistik açıdan anlamlı. Yani çok ciddi derecede artıyor. Türkiye böyle bir ülke. Kar yağışları azalıyor. Yağış rejiminin değişmesiyle birlikte buharlaşma artıyor. Toprak nemi hızla azalıyor.
Yaz mevsimi giderek kuraklaşırken çok kurak dönemler üst üste geldiğinde oluşan fönlü hava tipi orman yangınlarına yol açıyor. 2021 orman yangınları bunlardan biri.
İzmir'in kuzeyine kadar çok geniş bir alanda yüzlerce yangın çıktı ve Türkiye'nin yangın tarihinde yangın sıklığı ve yanan alan açısından rekor yıllardan bir tanesi oldu.
Tüm bunlar olurken kentler büyüyor, betonlaşma artıyor.
Bugün artık bu dereler yok. Sadece binalar var, bina çatıları var, asfalt yollar var biliyorsunuz, beton yollar var.
Normal koşullarda etkili bir yağış için yağışların bir kısmının bitkiler üzerinden buharlaşırken bir kısmının toprak tarafından emilmesi, yeraltı ve yerüstü sularına karışması gerekiyor.
Bütün bu beton binalar, asfalt ve çatılar, kilometrelerce karelik bu çatılar hem kentsel ısı adası üretiyor, yani iklim değişikliğini kuvvetlendiriyor, hem de suyun hızla, hızla çatılardan caddelere ulaşmasına, borular aracılığıyla sele dönüşmesine ve işte alt kotlarda, alçak bölgelerde doğal akarsu akışı da olmadığı için su baskınlarına yol açıyor.
Çevre Mühendisleri Odası'na göre de iklim krizinin şiddetlenmesinin altında bilimi ve toplum yararını esas almayan yaklaşım yatıyor.
Hidroloji denen bir bilim vardır. Bu hidroloji de yağış ve akışları inceler. Matematik, istatistik gibi bir bilimsel yöntemleri vardır. Bunları kullanır. Ama siz bunların yerine işte karar vericilerin, siyasi iradenin hedeflerini, rüyalarına göre plan yaparsanız bunları yaşamaktan kaçıramazsınız.
Uzmanlara göre felaketlerin önüne geçmek için akıllı yeşil kent sistemini hayata geçirecek, betonu azaltıp akarsu kanallarını yeniden canlandıracak adımlar atılmalı.
İstanbul Okmeydanı'nda kentsel dönüşüm projesi gerekçe gösterilerek hanelerin elektrik, su ve doğal gazları kesildi. Gerginliğin yaşandığı Fetihtepe Mahallesi polis şiddetine ve gözaltılara sahne oldu ve kentsel dönüşüm bir kez daha kamuoyunun gündemine oturdu. Uzmanlara göre kentsel dönüşüm kapsamında yapılan ortak bir hata var. O da vatandaşın ihtiyaçlarını görmezden gelen ranta dayalı projelerin hayata geçirilmesi.
İstanbul Okmeydanı'ndaki Fetihtepe Mahallesi geçen hafta polis şiddetine ve gözaltılara sahne oldu. Gerginliğin nedeni mahallede hayata geçirilmek istenen kentsel dönüşüm projesi. Mahallenin avukatı Onur Cingil'e göre kentsel dönüşümün rızaya dayalı ve şeffaf olması ve de hukuki güvence sağlaması gerekiyor. Ancak çoğu proje bu şekilde yürümüyor.
Burada gösterdikleri tek şey var: muvaffakatname. İşte beter olan kısım bu. Muvaffakatname aslında bu bölgelerdeki insanlar için bir ölüm fermanı. İstişare edilebilecek, tartışılabilecek maddeler değil, diretme üzerinden gidiyor. Gelin imza atın, hemen yapacağız. Gelin imza atın, bize güvenmiyor musunuz? Devlete güvenmiyor musunuz? En çok söylenen cümleler bunlardır.
Tahliye, yıkım ve altyapı hizmetlerinin kesilmesiyle ilgili tebligatların gelmesinin ardından Fetihtepeliler 2 ay önce dava açtı.
Elektrik, su ve doğalgaz. Bunlar savaş dönemlerinde bile hanelerde kesilmeyen şeyler.
Kentsel dönüşüm nedeniyle yıkılacak olan binalara elektrik ve su verilmiyor. Bu da o binalarda yaşayanları mağdur ediyor.
Bir haftadır mağdur durumdayız. Elektrik ve su yok ve karanlıkta ders çalışmaktayız. Yani benim gibi birçok arkadaş var bu mahallede. Şu anda bizi evimizden kovsalar gidecek başka yerimiz yok açıkçası. Yani sokağa düşeceğiz, mağdur olacağız.
Annesi şeker hastası olan Çiğdem Ocaksa soğukta muhafaza etmeleri gereken ilaçlar nedeniyle mağduriyet yaşadıklarını anlatıyor.
Benim şu an gidecek bir yerim yok. O gün de söyledim ben. Benim şu anda buradan hani çıkıyor, kepçeyle beni de götürmeleri gerekiyor. Yani benim şu anda ev tutma bir şansım yok. Biz evden çıkmayacağız, imza atmayacağız, biz kentsel dönüşüme karşıyız demiyoruz. Yani bu kentsel dönüşümü düzgün yapsınlar. Kira bedellerini karşılasınlar. Barınma yeri göstersinler.
1999 depreminden sonra başlayan kentsel dönüşüm projelerinin temeli, afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanunla kentsel yenileme yasasına dayanıyor.
İşlerin istediğimiz gibi gitmediğini gördük. Yani bilimsel yöntemlerle gitmediğini, zorlayıcı, dayatmacı, baskıcı bir şekilde gittiğini, Sosyal sorunların görmezden gelindiğini gördük. Bu işin en temel uygulama birimi de TOKİ oldu. Kentsel dönüşüm konusunda bizim en büyük hatamız aslında devletin bu işe bir sosyal mesele, bir görev olarak bakmamış olması. Yani gerçek anlamda görevini yerine getirmemiş olması.
Uzmanlara göre halk rant odaklı kentsel dönüşüme mecbur bırakılıyor.
İdareler halkın yanında değil, müteahhitin yanında yer aldığı için bütün sıkıntı bu. Çünkü proje göstermiyorlar. Niye proje gösterirlerse daire sayısı ortaya çıkar. Bu sefer rant ortaya çıkar.
Bir zamanlar evi barkı olan insanlar hem mülksüzleştiler hem de eski yaşam alanlarından uzaklara sürüldüler.
Giritlioğlu dayatmalar nedeniyle insan hakları ihlalleri yaşandığını söylüyor.
Yani Allah aşkına hangisinde kamu yararı görebiliyorsunuz? Biz rant projeleri görüyoruz sadece. Burada bir kamu yararı yok. Eğer bu projeler bir kamu yararı anlayışıyla ve o hedef doğrultusunda gerçekleşiyor olsaydı bunlar insan ölçeğinde işte sosyal konutlar olurdu.
Uzmanlar kentsel dönüşüm söz konusu olduğunda konut meselesine temel insan hakkı olarak bakılması gerektiğinin altını çiziyor.
Almanya'da hayat pahalılığı hissedilir derecede artıyor son aylarda. Enflasyon neredeyse 50 yıldır görülmediği kadar yükseldi. Tüketiciler için kısa vadede de bir rahatlama beklenmiyor.
Almanya'da yaklaşık 50 yılın en yüksek enflasyon oranına ulaşıldı. Tüketici Fiyat Endeksi Mayıs ayında geçen yılın aynı dönemine göre %7,9 oranında arttı. Almanya'da yıllık enflasyon en son 1973-1974 kışındaki petrol krizi sırasında bu kadar yükselmişti. Federal İstatistik Dairesi Başkanı Georg Thiel, yüksek enflasyonun başlıca sebebi hep olduğu gibi enerji ürünlerindeki fiyat artışları. Ancak birçok diğer üründe de fiyat artışlarını gözlemliyoruz. Özellikle de gıda ürünlerinde açıklamasını yaptı. Mayıs ayında enerji fiyatı yıllık %38,3 oranında artarken akaryakıt %41, mazotsa %95 oranında pahalandı. Gıdadaki fiyat artışı da %11,1 oldu. Yemeklik yağın fiyatı %38,7, et ve et ürünlerinin fiyatı %16,5, süt ürünleri ve yumurtanın fiyatı %13,1, ekmek ve buğday ürünlerinin fiyatı %10,8 oranında arttı. Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip olan Almanya'da yıllık enflasyon 3 aydır üst üste %7'nin üzerinde seyrediyor.
Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz bültenimizin sonuna geldik. DW Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte 17.25'te sizlerle olacak. Sağlıkla kalın.